Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Rebel Inc oynayacağız. Ee, durmadan Clash Royale çekmekten sıkıldım. Ben strateji oyunları oynayan biriyim. Ee, şimdi arkadaşlar e, siz de şöyle e, sefer yapacağız. E, kaybetmişiz önceki maçı. E, operasyonu da kurtmuş. E, şöyle tekrardan oynaya basıyoruz arkadaşlar. Şöyle filtre fullleyelim. Evet, e, haftalık mücadeleler var, senaryolar var ve sefer var. Biz senaryo oynayacağız. Yeni oynayacağız. Burada göz at ve oyna var. Ee, bizim indirdiğimiz e, Zeytin Dalı harekatı var. Bu Suriye alakalı. Ee, evet şöyle basit değil. Biz tecrübeli olduğumuz için yaptığımız zaman e, şeyimiz böyle. Sistem bu şekilde arkadaşlar. E, isyan çıkmasını engelleme falan filan. Bunların yeteneklerini size oyun içinde anlatırım. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Bu arada müziği de gayet güzel. Müziği de biraz açmak istiyorum derken ayarlardan. Ama ben kapatacağım. Sesini açmaya gerek yok. Arkaya büyük ihtimal güzel bir müzik koyarım. Öyle başlarız. E, dediğim gibi arkadaşlar operasyon böyle bu şekilde. E, baktığımız zaman bölgeler falan ele geçirilmiş. Şöyle yüz bir e, bütçemiz var. Bu bütçe her ay yenileniyor arkadaşlar ve bayağı bayağı bir yenileniyor. E, bizim ilk önce yapacağımız şey yolsuzlukla mücadele etmek arkadaşlar. Çünkü e, büyük şekilde yolsuzluk oluyor arkadaşlar. Enflasyonu tabii arttırmadan şöyle ufak planlar yapılıyor arkadaşlar. Evet, bu böyle yapalım. İsyancılar az sonra gelecek. Bağımsız isyancı grupları isyancıların liderle temas kurmayı imkansız getiriyor. Barış bir seçenek değil diyor arkadaşlar. E, uzun sürüyor, o yüzden oyunu hızlandıracağım arkadaşlar şöyle. E, yüz kırk iki bütçe geldi. Direkt bütçeyi e, yolsuzlukla mücadeleye koyacağım. E, ayrıca bazı yerlerden istihbarat lazım. E, enflasyonu yükseltmeden girişimlerimi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. E, bu arada da orduya girişim yapacağım ama şu an top mermisi ya da diğer şeyleri yapmamıza gerek yok. Enflasyonun artması da çok kötü olur. E, dediğim gibi düşman grupları var, bunlar terörist. E, şu anda yolsuzluğu arttırmaya gerek yok. Yolsuzluğu arttırmadan yapıyoruz. Biraz biraz arttı. E, devam ediyoruz arkadaşlar düşürmeye. Şöyle yapıp şöyle şu an bekliyoruz arkadaşlar. Şu an bir kalkınma yapmayacağız. E, ilk önce yolsuzlukla mücadeleyi açmamız lazım. Bütçeyi hızlı bir şekilde harcamak gerekmiyor. Zeytin Dalı Harekatı'nda önemli bir şekilde Türkiye'den bütçe geliyor. E, şu an Suriye bölgesindeyiz arkadaşlar. E, Suriye bölgesinde masası, masasındayız. Ama isyan çıkmayı da bastırmamız gerekiyor. O yüzden şu an girişim yerine e, yardım kuruluşlarını açtığımız zaman enflasyon her türlü şekilde düşüyor. Şu an yolsuzlukla mücadeleyi açtım. Az sonra da enflasyon düştüğü zaman diğer şeyleri açacağım. Savaşa odaklanmıyorum şu an. İsyancılar daha gelmedi. İsyancılar geldiği zaman direkt ordu girişimlerini açacağım. Yolsuzluk büyük ihtimal zarar verecek ama destek seviyemizi düşürmediği için şu an paralar yağmaya başlıyor.
Evet, e, dediğim üzere e, şu an idam etmeden kimseyi yolsuzluğu yapmamız gerekiyor. Şöyle altı yüzlük bir bütçe geldi. E, yolla alakalı konuşacağız. Şöyle şu girişimleri yapıyorum. Evrensel adalet çok önemli. Demokrasiye hiç girmiyorum. Şu an enflasyonu artıracak bir şey yapmayacağım. S-, e, ordu girişimleri girdiği zaman orduya yatırım yapmanız gerekiyor. Çünkü isyancılar çok hızlı bir şekilde geliyor. E, sizin onlara en iyi şekilde bastırmanız gerek. Daha ordu girişimleri zaten açık değil şu an. E, ilkten bölgeleri ele geçirmeden engellemek için şöyle çelik kuvvetle gördüğünüz gibi ben basar basmaz isyancı grupları gelmeye başladı. Şöyle direkt orduya Türk Silahlı Kuvvetleri'ni açıyorum arkadaşlar. Bir daha açıyorum. Şu an enflasyonun yükselmesi pek umurumda olmayacak. Böyle garnizon desteğini alıyorum. Ee, şu bölgeye garnizon yerleştireceğim. Garnizon askeri üs demek arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Şöyle direkt ana kulelerine saldırdım arkadaşlar. Ee, diğer bölgeleri tutmak için şuradaki silah depolarını yıkacağım. Aynı zamanda karargahlarını karargahlarını yıkacağım ve devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü çok önemli. F bir uçağı alınması gerekiyor üsleri yıkmak için ve şu an halkla ilişkilerimizi de artırmamız lazım. Ne diyor? Top mermisi diyor. Şu an top mermisine pek gerek yok. Bu askerleri ileride çok fena kullanamayacağız. O yüzden biz diğer askerlerimizi eğitiyoruz. Tanka şu anlık gerek yok. Yolsuzluk artmasını engellemek. Şunu da şuradan yıkalım arkadaşlar. Yıktığımız zaman yerleştirelim. Dediğim gibi yıkıldığı zaman direkt garnizon geliyor. Irkbası diyoruz hemen arkadaşlar. Evet, ana yerimizde bir sıkıntı var. Hemen Türk Silahlı Kuvvetleri'ni oraya yerleştirelim arkadaşlar. Evet, şu anlık bölgelerde hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi ilerliyoruz. Ee, hava yardımıyla ilk önce şu karargahları yıktığımız, yıkamadık. Vay anasını be. İlk defa böyle bir şeye karşılaşıyorum. Şu an askeri güce önem verin. Askeri gücü aldıktan sonra aynı şekilde diğer yerleri de almamız gerek. Ana kuleyi ka-, yıkıldı. Yıkıldığı zaman büyük ihtimal sınırlı erişim, e, yapmamız gerekiyor. Yolsuzluğu artırmak için. Evet, askerlerimizi şu an tam anlamıyla sürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü etraftaki isyan sayısı birazdan baya baya artacak. Alıyorum. Bu arada, e, oraya gitmeden askerlerimizi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Tankları parçalayacağım çünkü şu an tanka pek gerek yok. Çöllük bir yerde olsak da. Evet, burada şu an ilerlememiz güzel. Ama oraya kapıldı. Oranın kapılması pek güzel olmadı. Evet. Dediğim üzere askerlerimizi daha iyi yönetmemiz lazım şu anda. Yolsuzluk pek artacak süre boyunca. Şu askerimizi buraya yollandıralım. Şu an garnizon yönlendirelim.
Karargah depolarını da yakınlaştırıyoruz. Az sonra zaten şeyler yapacak. Kuralları, kuralları değiştirmiyoruz. Evet, e, şu anda iyi ilerliyoruz. Oraya alıyoruz. E, şu an kırk kırk üç yüzde on beş şansı. Şu an yardım kuruluşuna yardım yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yardım kuruluşunu açtık. E, enflasyon önemli derecede arttı. Şu an benim istihbaratı bayağı bir şekilde yapmam gerekiyor ve ihtiyaçlarını karşılamam gerek. Hastane masrafları, su vesaire, onları halletmemiz gerekiyor. Ayrıca orduya da yatırım yapmamız lazım ve elektriğimiz de yok. Şu anda iyi bütçem var arkadaşlar. Bütçeyi harcayabilirim. Ama yalnız enflasyon fazla yükseldiği zaman ve yolsuzluk fazla yükseldiği zaman bu bize sıkıntı yapacaktır. Böyle bölgedeki silahlı Kürt aşiretleri sana destek çıkar. Destek çıkması çok önemli. Gene basıyor arkadaşlar. Şu anda bölgenin şeyi e, elimde arkadaşlar. Şu an bölgeyi ele geçirdik. Bunun devamı yolsuzlukla mücadele etmek. Mücadele edemeyin. Gerisi çok kolay oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi önemli olan şu an. Şu andan itibaren yolsuzlukla mücadele edeceğim arkadaşlar. Şöyle, şöyle sivil oradaki şeyleri askerlerin halletmesi için atıyoruz. Ee, kademeli reform yapacağım çünkü destek seviyesi artar ama şu an uluslararası öfkeye pek gerek yok. Reform, tam reform verelim arkadaşlar kadın haklarına. Evet, şu an bölgeler tam anlamıyla ele geçirilmiş durumda. Bölgeleri ele geçirdik. Şimdi istihbaratı arttırmamız gerekiyor yolsuzluktan şey yapmayıp. Bunun için düşman nüfusunu da azaltmamız gerek. E, düşman nüfusu azalırsa arkadaşlar e, yolsuzluk fazla ilerlemez. Böyle tüm bütçeyi ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle düşman nüfusunun kaybolmasıyla. Şöyle tankları hemen çöl tarafına çekiyorum. Burada zaten bir isyan çıkamaz. Yolsuzluk yüzde on zarar veriyor arkadaşlar. Yolsuzlukla ilgili şeylerimizi yaptık. E, peki oyunun bize göstermediği şeyler nelerdir? Yolsuzlukla alakalı onları da anlatacağım. Şu anlık bölgeyi ele geçirdik. Zeytindalı operasyonu bölgede su kaynakları iyileştiriyor. Her yolsuzluktan ölenlerin sayısı yüzde elli dört azaldı. Düşman nüfusunu azalttık. Bu doksanlara doğru yolsuzluk bayağı bir artıyor arkadaşlar. Ee, bizim oyunun şeyimiz idam etmek önemli. Oluyor. Şurada isyan çıktığı zaman hemen isyanı bastırırsanız hiçbir türlü hiçbir şekilde yapmaz. Ee, yüzde otuz dokuz yıllık bütçe azalır diyor. yüzde otuz dokuzu yapacağız çünkü yolsuzluğu şey yapmamamız gerekiyor. Yıllık bütçemiz zaten bayağı var. Para bayağı bayağı yağıyor arkadaşlar. Ee, tam reform diyorum. İtibar lazım. İlerideki itibar puanımız aşırı derecede önemli olacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar dış bölgede askerlerimizi çekmiyoruz çünkü oralara yardım gerekiyor.
Bayağı sunuyorum arkadaşlar. Evet, şu an çok iyiyiz. Ee, asker diğer terörist grupları oraya kaçıyor. Hemen orayı da etki altına alıp askerlerinizi böyle yayarsanız e, gayet iyi olur. Yaymanız çok önemli. E, şu bölgelere ya da vesaire. E, nerelere garnizon koyacağız? Garnizon şu bölgeye koyacağım arkadaşlar. E, ve ayrıyetten bomba atmam gerekiyor. Garnizonların olduğu yerde destek seviyesi önemli ölçüde artar. Bunları da böyle açtığımız için daha hızlı gelişecek. Şu isyancı grupları artık mahvetmemiz gerekiyor. O yüzden şuraya şöyle tankları da oraya çektim arkadaşlar. Evet, şöyle şu şekilde şu an bomba atmamam. Evet, e, garnizon şu anlık yok. E, askerler oraya kaçtı. Askerleri halletmemiz gerekiyor. Şöyle şu şekilde halledelim. Evet, harika. Dediğim gibi şu an yeşil olan yerlere adamlarınızı koymayın arkadaşlar. E, çünkü destek seviyeniz artık şu olduğu için, sivil entegrasyon olduğu için destek seviyenizi e, askerlerle beraber arttırabiliyorsunuz. Her yerde yeşil yandığı zaman zaten çoğu şekilde şöyle bakıp arkadaşlar çekebilirsiniz. Burada isyancı grubu. Etraftaki yeşilleri arkadaşlar, yeşillerde artık isyan çıkma olasılığı çok düşük. Ee, gene aynı şekilde bu sefer yardım kuruluşuna yapacağım. Çünkü yüzde kırk yedi gösteriyordu. Şu an bol bol param var arkadaşlar. Bu parayla e, garnizon kurmak istiyorum. Garnizon daha dolmasına bayağı var. E, şimdilik orduya bir yatırım yapmaya gerek yok. E, ayrıyetten şu an şöyle hızlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yolsuzluk artıyor ama eyvahlar olsun, yolsuzluk yüzde otuz artmış. Şu anlık hiçbir harcama yapmamıza gerek yok arkadaşlar. E, yolsuzluğu bitirmeden, çünkü yolsuzluk destek seviyemizi önemli şekilde azaltacak. Ve ayrıyetten e, diğer bölgeleri ele geçirmek irtibatımız artacak ama yolsuzluk olduğu için bir müsaade etmeyecek bize. Yo, şu an irtibatımız yüzde otuz beş, yüz otuz beş. E, irtibat düşmeden bunu halletmemiz gerekiyor. Amaç bu Zeytin Dalı harekatında zaten. E, şöyle yeşil yerlere çekiyorum askerlerimi. Evet, burada kanallardan vergi al, yolsuzluğu arttırır diyor. yüzde elli yolsuzluk diyor, yüzde otuz iki diyor, yüzde elli altı diyor. Ben yüzde otuz ikiyi seçeceğim. Ee, en düşük şekilde yüzde otuz üç zarar gördük yolsuzluktan itibaren. Zaten çoğu düşman nüfusunu da azalttığımıza göre yüzde otuz dokuz, eyvah, şu andan itibaren çok sıkıntı olacak arkadaşlar. Baya baya şu an e, irtibat, irtibatım, itibarım azalacak. E, şu anda her yerde var askerim, yeşil yanan her yerde. E, başkenti ilk önce konsolosluğa adam çekiyorum. Sonra başkentim neredeydi? Başkentime de adam çekiyorum arkadaşlar. Şu evet.
Evet, çok kötü oldu. Şöyle oraya sıkıştırdım arkadaşlar. Hiçbir, hiçbir şekilde kaçamaz. Oradaki sıkıntının hemen gitmesi gerekiyordu. Orduya yatırım yüzde otuz altı arkadaşlar, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ee, baya baya para birikti. Bu parayı harca önemli olan bu parayı harcamamanız. Parayı harcarsanız itibarınız azalır ve yolsuzluk baya baya artar. Gör-, gördüğünüz üzere baya düştü şu an. Yolsuzluk. Evet, güzel. Bu şekilde arkadaşlar Zeytin Dalı Harekatı'nı geçebilirsiniz Rebel Inch'te. Ee, denetim şartına yolsuzluk, yolsuzluk olan hiçbir şeyi onaylamıyoruz arkadaşlar. Şu an reddediyoruz. Çünkü yolsuzluğu düşürmemiz gerekiyor. Yolsuzluk belli bir oranda düştü arkadaşlar. Her yerden itibar yağmaya başladı. Ki zaten yüzde doksan altılık çok kolay şekilde geldik. Zor olsa, zor modda olsa da belki geçebiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar her yerde itibarı, istikrarı sağladık ve itibarımız da bayağı yüksek. Büyük ihtimal altı yıldız verecek kazandığımız zaman ya da beş yıldız. Ee, askerlerimiz çok işe yaradı. İlk önceki isyancı grubunu bastırmak çok kolay ama ondan sonraki yolsuzlukla mücadele çok önemli. Yolsuzluk eğer bayağı artarsa zaten kaybedersiniz. Bu şekilde arkadaşlar aldık. Bakalım kaç yıldız verdi, direkt beş yıldızımızı aldık. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.